Merhaba arkadaşlar. Şimdi konumuz Garip Hareketi, yani Birinci Yeni. Özelliklerine bakalım. 1941'de Garip adlı şiir kitabının yayımlanmasıyla şiir anlayışlarını ortaya koymuşlardır. Bu hareketin öncüsü kimdir? Orhan Veli Kanık'tır. Şiirde şimdi bu garipçilerin şiirle ilgili görüşlerine bakacak olursak, şiirde ölçü ve uyağa gerek yoktur diyorlar. Her türlü söz ve anlam sanatı bırakılmalıdır. Şiir şairanelikten arındırılmalı. Şiirde önemli olan nedir? Anlamdır. Şiir duygulara değil, akla seslenmelidir. Şiir bütün geleneklerden uzaklaşmalıdır. Nükteli anlatım kullanmışlar, nükteli anlatım tercih edilmelidir diyorlar ve argoya varacak sözcükler kullanmışlardır. Orhan Veli'nin Kitabe-i Sengi Mezar adlı şiiri büyük yankı uyandırmıştır. Bu akım 1950'li yıllara kadar sürmüş olan bir akımdır. Kişilere geçecek olursak sadece 3 kişi var. OMO diye kodluyoruz. Orhan Veli, Melih Cevdet, Oktay Rıfat. Şimdi birinci Orhan Veli Kanık. Şiirlerinde derin bir ironi vardır. Bir dönem Mehmet Ali Sel takma adını kullanmıştır. 1947'de Yaprak dergisini çıkarmıştır. Nasrettin Hoca fıkralarını şiirleştirip Nasrettin Hoca Hikayeleri kitabında toplamıştır. Yani manzum fıkra diyebiliriz. Eserlerine geçiyoruz. Şiir türünde eseri Garip, Vazgeçemediğim, Destan gibi, Yenisi ve Karşı. Burada İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı ve anlatamıyorum şiirleriyle ünlü olduğunu da hatırlatalım. Düz yazı türünde eserleri, nesir yazıları, Denize Doğru, Sanat ve Edebiyat Dünyamız, La Fontaine Masalları diyoruz. Orhan Veli Kanık bitti. Şimdi Oktay Rıfat Horozcu'ya geçtik.
Evet. Oktay Rıfat Horozcu halk masallarından, deyimlerinden, tekerlemelerinden yararlanmıştır. 1950'li yıllarda da ikinci yenilerin oluşumuna katılmış kendisi. Bu nedenle de Perçemli Sokak adlı kitabıyla birlikte şiir anlayışında büyük değişiklik olmuş, soyut şiire kaymış olduğunu görüyoruz. Eserleri şiir türündeki eseri Yaşayıp Ölmek, Aşk ve Avarelik üzerine şiirler, Güzelleme, Karga ile Tilki, Elleri Var Özgürlüğün. Burada Aşk Merdiveni diye bir şiiri de var. Aşk Merdiveni. Onu da ekleyelim. Şiirleri bu kadar. Oyun türündeki eserleri Kıskançlar, Oyun içinde Oyun, Çil Horoz, Bir Takım İnsanlar, Kadınlar Arasında, Fettah Paşalar. Roman türünde önemlidir. Bir Kadının Penceresinden, Dana Burnu ve Bay Lear. Geliyoruz Melih Cevdet Anday'a. Pardon. Evet, Melih Cevdet Anday sonradan sanat anlayışını yumuşatıyor. Tohum adlı şiirinde ölçü ve uyağı kullandığını görüyoruz. Kolları Bağlı Odysseus da ise soyut bir konu olan Yunan mitolojisini işlediğini görüyoruz. Eserlerine geçtik. Şiir türünde eseri Rahatı Kaçan Ağaç, Yan Yana, Şinanay, Ölümsüzlük Ardında Gılgamış, Tanıdık Dünya, Telgrafhane, Teknenin Ölümü. Burada bahsetmiş olduğumuz şiirlerimizi de unutmayalım. Roman türündeki eseri Gizli Emir Ödüllüdür. Buna dikkat edelim. Aylaklar, Raziye, İsa'nın Güncesi. Deneme türünde Doğu Batı, Konuşarak, Yeni Tanrılar, Paris Yazılar, Yasak, Dilimiz Üstüne Konuşmalar. Oyun türündeki eserleri İçeridekiler, Mikado'nun Çöpleri, Müfettişler ve Ölümsüzler diyoruz. Arkadaşlar, Garip Hareketi kısa bir konudur. Burada konumuzu sonlandırıyoruz. Hepinize iyi çalışmalar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.